Felluce şehri, Bağdat'ın otuz mil batısında Fırat Nehri'nin doğu kıyısında bulunmaktadır. Yoğun nüfuslu bir sanayi şehri olan Felluce, iki bin dört yılında Saddam Hüseyin'in Baas Partisi'nin bir kalesiydi ve iki bin dört ilkbaharında gerçekleşen ilk Felluce Savaşı'nın ardından aşırılık yanlısı bir merkez haline geldi, yakındaki şehirlerden isyancıları çekti. Yeni kurulan bir Irak güvenlik birimi olan Felluce Tugayı, şehrin bakımıyla ve isyancıların geri dönmesini önlemekle görevlendirilmiş olsa da Tugay'ın varlığı kısa süreli oldu. Tugay'ın bir parçası olanlar genellikle çatışma ve karşı karşıya gelme konusunda ilgisizdiler ve grup sonunda dağıldı, bazı üyeler isyana katılmayı tercih etti. Sonraki aylarda Felluce yeniden aşırılık yanlılarının kontrolüne girdi. Kaba tahminlere göre geç dönemde Felluce'de yaklaşık dört bin beş yüz isyancı bulunuyordu ve Iraklılar geçici hükümet isyancıları kendileri söndürmeye çalıştı ancak başarılı olamadılar. Aşırılık yanlıları kalabalığa karışarak sokaklarda dolaşmaya devam etti ve bu geniş ve yoğun şehir manzarasında kolayca gizlenebildiler. Bu hem Iraklı hem de Amerikan yetkilileri endişelendirdi. Çünkü ilk genel seçim Ocak iki bin beşte yaklaşıyordu ve her iki hükümet de isyancıların süreci baltalayacağından ve vatandaşların oylarını kullanmalarının engelleneceğinden endişe ediyordu. Bu endişeler Amerika Birleşik Devletleri, İngiltere ve Iraklı politik ve askeri figürleri Fallujah şehrini geri almaya teşvik etti. Şehir içindeki isyancılara yönelik planlanan saldırı başlangıçta Operasyon Hayalet Öfke olarak kodlandı. Ancak Irak Başbakanı kısa süre sonra bunu Operasyon Al-Fajr olarak yeniden adlandırdı. Bunun gerçekten Irak destekli bir görev olduğunu göstermek için. Operasyonun ana hedefleri muhalif güçleri yenmek, şehri işgal etmek ve hem isyancıların saklandığı yerleri hem de malzemelerini temizlemekti. Birinci Deniz Piyade Tümeni planı yönetti ve çatışmada yaklaşık on beş bin beş yüz Amerika Birleşik Devletleri ve İngiltere askeri ile Irak güvenlik güçleri karışık bir şekilde yer aldı.
Yaklaşan saldırıdan haberdar etmek ve şehri terk etmeye teşvik etmek için sivillere havadan bildirim yapıldı. Arkada kalan herkes düşman olarak kabul edilecekti. Vatandaşları ayrılmaya teşvik etmek için koalisyon güçleri birimlerine gömülü gazetecilere sahipti. Bu gazeteciler isyancılar tarafından güvenlik güçlerinin ve yerel halkın kötü muamelesini rapor ettiler. Kampanya kısa sürede etkisini gösterdi. Savaş başında yalnızca otuz bin dolayında sivil vardı. Yaklaşan saldırıya hazırlık olarak isyancılar yüzlerce I E D inşa etmeye ve yerleştirmeye başladı. Kaçış yolları olarak kullanılmak üzere binaların altına tüneller kazdı ve savaş aralarında erişebilecekleri malzeme depoları yerleştirdi. Koalisyon güçlerinin güney veya güneydoğudan saldıracağına inandıkları için savunmalarının çoğunu buraya yoğunlaştırdılar. Bu arada koalisyon güçleri Fallujah'ın ilk savaşında neyin yanlış gittiğini ve bu çatışmadan ne öğrenebileceklerini inceleyerek hazırlandılar. Sonunda istihbarat toplamaları, güçlerini konumlandırmaları ve genel olarak daha uzun süre hazırlanıp planlama yapmaları gerektiği sonucuna vardılar. Bu yüzden savaş nihayet Kasım ayına kadar başlamadı. Hazırlanmalarına yardımcı olmak için çevre hakkında titiz veriler topladılar, malzemeleri biriktirdiler ve potansiyel keskin nişancı pozisyonları, yol engelleri, silah depoları ve diğer önemli bilgiler dahil olmak üzere saldırmanın en iyi yolunu dikkatlice incelediler. Ekim boyunca katılan birimler birbirlerinin standart işletme prosedürlerini öğrendi. Bu da onların birbirlerine daha çok güvenmelerini ve tamamen tek bir birim olarak entegre olmalarını sağladı. Aksine birkaç ayrı birim birleştirilmiş olarak çalışmak yerine. Koalisyon güçleri ayrıca düşmanı izlerinden saptırmak için şehrin güney ve güneydoğusunda keşif saldırıları gerçekleştirerek onları bu saldırının noktasının burası olacağına inandırmaya çalıştı. Sahte bir askeri üs de inşa ettiler. Operasyon, birkaç Amerika Birleşik Devletleri deniz ve ordu biriminden oluşan görev gücü Wolfpack'ın şehrin batısından Fallujah'ya hücum ettiği Kasım'ın yedinci akşamında nihayet başladı. Koalisyon güçleri istihbaratın komuta merkezi olarak kullanıldığını belirlediği bir hastaneyi güvence altına aldı ve Fallujah'ya giriş çıkışları kontrol eden iki köprüyü ele geçirerek isyancı hareketlerini engelledi. Ertesi gün isyancıları dağıtmak ve onları sadece bu yönden saldırıya uğradıklarına inandırmak için şehrin güney ve güneydoğusunda on iki saatlik bir hava baskını başladı.
Düşman takviyelerinin girmesini önlemek ve isyancıların kaçmasını durdurmak için daha fazla birim Irak-Suriye sınırına giriş noktalarını kapatmak üzere gönderildi. İsyancıların savunmaları büyük ölçüde güney ve güneydoğuda yerleştirildi. Bu da şehrin kuzeyini tuzaklardan serbest bıraktı. Bu, koalisyon güçlerinin şehrin çeşitli bölgelerine girdikçe ve ele geçirdikçe savunmalardan kaçınmasına izin verdi ve sonunda isyancı operasyonları engellemek için elektrik gücünü kestiler. Farklı görev güçleri sekiz dokuz Kasım arasında şehrin kuzeyini temizlerken değişik yöntemler kullandı. Bazıları her mümkün binayı temizlemenin en iyisi olduğuna inanıyordu. Bu daha yavaş bir ilerlemeye yol açtı. Ancak bu isyancıların saklanamayacağı veya kaçamayacağı anlamına geliyordu. Ancak diğerleri sadece ateş aldıkları binaları kontrol etti. Bu da çok daha hızlı bir tempoda hareket ettikleri ve daha fazla alanı kapladıkları anlamına geliyordu. Bu farklı yaklaşımlar koalisyon güçlerinin çabalarını engelledi. Kasım ayının dokuzunda şehrin kuzeydoğusunda Görev Gücü yirmi iki adlı bir zırhlı birlik hızla şehirde ilerledi. Aynı bölgede bulunan ve zırh eksikliği nedeniyle aynı hızda hareket etmekte zorlanan bir deniz piyade birliği de vardı. Bu nedenle topçu ateşi ve hava desteğine güvenmek zorunda kaldılar. Bu her zaman mümkün olmuyordu çünkü bu destekler şehir genelindeki diğer birliklerin ihtiyaçlarına yönelikti. Çok geçmeden isyancılar görev gücü yirmi ikiyi atlayıp görev gücü bölgeyi terk ettiğinde zırhsız deniz piyadelerine saldırabileceklerini fark ettiler. Bu görev gücü yirmi ikiyi daha önce temizledikleri bölgelere açığa çıkan deniz piyade birliklerine destek için geri gönderdi. Bu, koalisyon güçlerinin genel hızını yavaşlatsa da ve başlangıçtaki savaşı beklenenden biraz daha zorlaştırsa da dokuz Kasım gününün sonunda birkaç birlik şehrin yarısına ulaşmayı başarmıştı. Koalisyon güçleri ilerleyen günlerde güney istikametinde ilerledi. En iyi hazırlıklara rağmen bazı bölgelerin diğerlerinden daha zor olacağını öngörmek her zaman mümkün değildi. Şehrin bazı bölgeleri hafif direnirken Amerikan ve Irak birlikleri diğer kesimlerde yoğun ateşe maruz kaldı. Bunun sonucunda ilk olarak bir hava saldırısı emri verme, ardından topçu veya havanlar, son olarak da yerdeki birliklerin ilerlemeye başlama gibi bir rutin uygulamaya başladılar. Binalar teker teker giriliyor ve temizleniyordu. Bu noktaya kadar isyancılar için sokak savaşı çok zordu. Bu nedenle binaların içinde kalıp savaşmayı tercih ettiler. Genellikle dört ila on iki kişilik gruplar halinde savaşırlardı ve geliştirilmiş patlayıcı düzenekler, roket atarlar ve diğer silahları kullanırlardı. Bazıları kaçmadan önce savaşırken diğerleri ölümüne kadar savaşırlardı. Geceleyin bilinmeyen nedenlerden dolayı isyancılar karanlıkta saldırmadığı için askerler biraz dinlenebildi.
Çatışmanın ölçeği çok büyüktü ve bu nedenle kullanılan kaynakların miktarı da çok büyüktü. Bu kısmen arazinin doğası nedeniyle diğer kampanyalara kıyasla dört kat daha fazla mühimmat kullanabilen saldırgan kentsel operasyonlar nedeniyledir. Bu hedeflerin saklanmasını ve kolayca savunma amaçlı kullanılmasını sağlar. Daha sonra çatışma sırasında koalisyon güçlerinin yaklaşık dört bin top mermisi ve yaklaşık on bin havan mermisi attığı, uçakların ve helikopterlerin ise yerdeki birliklere destek verirken yaklaşık üç yüz on sekiz bomba bıraktığı, üç yüz doksan bir roket attığı ve doksan üç bin makineli tüfek mermisi gönderdiği bildirildi. on beş Kasım'da saldırının başlamasından sadece bir hafta sonra Amerikan yetkilileri şehrin çoğunluğunun geri alındığını ve koalisyon güçlerinin şehrin güney ve güneybatısındaki kalan isyancılara saldırmakta olduğunu duyurdu. Yine de operasyon Aralık yirmi üçe kadar devam etti. Amerika Birleşik Devletleri ve Irak birimleri el yapımı patlayıcı heleri söküp silah depolarını ve isyancıların küçük alanlarını temizledi. Çatışmanın sona ermesinin ardından koalisyon güçleri şehri yeniden inşa etmeye, acil servisleri çalıştırmaya ve elektrik ve kanalizasyon sistemlerini uygulamaya çalıştı. İkinci Felluce Savaşı bir başarı olsa da eleştirilerden yoksun değildi. iki bin dört yılında on Kasım'da Washington Post, savaşta beyaz fosforun kullanıldığını bildirdi. yirmi iki görev gücü ile gömülü olan bir gazeteci, topçu silahlarının beyaz fosfor mermileri attığını iddia etti. Bu mermiler alıntı, su ile söndürülemeyen bir ateş perdesi oluşturur. İsyan edenler cildini eriten bir maddeyle saldırıya uğradıklarını bildirdi. Bu beyaz fosfor yanıklarıyla tutarlı bir reaksiyondur. Ertesi yıl Fallujah Gizli Katliam adlı bir belgesel hem düşman güçleri hem de bu silahlar nedeniyle öldürülen veya kimyasal yanıklarla kalan sivilleri etkileyen Amerika Birleşik Devletleri'nin beyaz fosfor silahları kullandığı iddialarını destekledi. iki bin dört yılından haber raporları da cesetlerin kısmen yanmış veya erimiş olarak bulunduğunu belirtirken, iki bin beş belgeseli sivillerin kemiklerine kadar nüfuz eden çok ciddi kimyasal yanıkların grafik görüntülerini gösterdi, çocuklar dahil. Amerika Birleşik Devletleri'nin İngiltere Büyükelçisi Robert Tuttle, beyaz fosforun çatışma sırasında bir silah olarak kullanıldığı iddialarını reddetmeye çalışsa da, Amerika Birleşik Devletleri Savunma Bakanlığı Sözcüsü Yüzbaşı Barry Venable, British Broadcasting Corporation, Y raporların doğru olduğunu ve bu tür silahların alıntı yaparak binalardan isyancıları çekme stratejisinin bir parçası olarak kullanıldığını söyledi. Yüksek patlayıcı top mermilerinizin etkisi olmayan kapalı pozisyonlarda düşman güçleriniz var ve onları bu pozisyonlardan çıkarmak istiyorsanız Bir teknik, pozisyona bir beyaz fosfor turu ateşlemektir. Çünkü ateşin ve dumanın birleşik etkileri ve bazı durumlarda patlamanın getirdiği terör. Yerde on iki de onları deliklerden çıkaracak ve yüksek patlayıcılarla onları öldürebilmenizi sağlayacaktır. Çatışmayla ilgili diğer skandallar da kısa süre sonra su yüzüne çıktı. iki bin dört yılının ortalarında bir Amerika Birleşik Devletleri Deniz Piyadesi National Broadcasting Company News'ta gösterilen ve deniz piyadesinin yaralı bir isyancıyı vurduğunu ve Iraklı bireyin ölü numarası yaptığını iddia ettiği bir video nedeniyle eleştirildi. Görüntüler yayınlanınca hemen soruşturma başlatıldı. Fakat Naval Criminal Investigative Service yetkilileri deniz piyadesinin kendini savunmak için hareket ettiği sonucuna vardı. Aynı dönemde bir Fransız haber ajansı çatışma başlamadan önce on beş ve elli yaşları arasındaki erkeklerin ve çocukların savaşma yaşında oldukları düşünüldüğü için şehirden ayrılmalarının engellendiğini iddia etti. Bu, yaklaşan çatışma konusunda uyarılan ve şehirde kalan yaklaşık otuz bin sivilin durumunu açıklıyordu. iki bin dokuzda Amerika Birleşik Devletleri güçlerinin savaşta tükenmiş uranyum mermileri kullanması eleştirildi. Bu mermiler zırh delme amacıyla kullanılır ancak çarptıklarında hala radyoaktif olan tükenmiş uranyum tozunu çevreye yayıyorlar. Bir gazete bu mermilerin kullanılması sayesinde yüksek bebek ölüm oranlarının, doğum kusurlarının ve kanserin yaygın hale geldiğini iddia ederken iki bin on iki yılında yapılan bir çalışma mevcut kanıtların doğum kusurlarında net bir artışı veya olası çevresel maruz kalmanın tükenmiş uranyumu içerdiğine dair net bir göstergeyi göstermediğini iddia etti. Ekledi. Aslında herhangi bir durumda ebeveynlerin tükenmiş uranyuma maruz kalmasından genetik kusurların ortaya çıkabileceğine dair somut bir kanıt yoktur. Aynı yıl yayınlanan başka bir çalışma, konjenital anomalilerin daha yüksek oranlarının muhtemelen uranyum olabilecek bazı genotoksik ajanlara maruz kalma sonucu ortaya çıktığına inanıldığını sonuçlandırdı. Çatışma, Irak Savaşı'nın en kanlı ve şiddetli savaşı olarak kabul edilir. Yaklaşık yüz on koalisyon kuvveti askeri öldü, başka altı yüzü yaralandı ve bin iki yüz ile iki bin arasında isyancı öldürüldü ve ek olarak bin beş yüzü daha esir alındı. Bunun üzerine tahmini sekiz yüz sivil tüm bunların ortasında öldü ve bunların hiçbiri evlerine farklı insanlar olarak dönen yüzlerce askeri ve bu korkunç koşullarla karşı karşıya kaldıktan sonra kendi hayatlarını alan birçok askeri hesaba katmıyor.
Bir gazi alıntı yaptı. Eleşi bir Ne yazık ki savaşta kaybettiğimizden daha fazla deniz piyadesi kendi hayatını aldı. Onlar her şeyi atlattıktan sonra birini intiharla kaybetmekten daha yürek parçalayıcı bir şey yok. Lance Onbaşı Chris Love savaş sırasında beşinci Deniz Piyadesi Alayı'na bomba teknisyeni olarak atandı ve iki bin on altıda deniz piyadelerinden ayrıldı. Fallujah'ın İkinci Savaşı'nın ardından travmatik beyin yaralanması ve post-travmatik stres bozukluğu tanısı konuldu. Sonraki yıllarda hayatı onun için zor olsa da kendisini o kadar uç noktaya itilmemiş olmak için şanslı sayıyor ki kendisi sonlandırmış. Kendisiyle birlikte getirdiği güzel anılara bakmaya başladı. Yaşadığı korkunçluklara odaklanmak yerine şöyle dedi, alıntı, B T, orada geçirilen zaman, kan, ter ve gözyaşları ve hatta kahkahalar, çünkü gerçekten çok güzel zamanlar. İyi arkadaşlık vardı. Bu anılar sonsuza dek sürecek. Geri dönemeyenler için yaşamak yapabileceğim en iyi şeydir.